Merhabalar. Evet, etimizi koyduk. Güzel bir döner yapalım. İç yağımızı koyduk. Evet, etimi bütün diyeceksiniz, bütün değil aslında. İnce doğramıştım ben bunu, donduğu için böyle şimdi çözülecek tabii. Aslında e, tavuk yapacaktım ama ete yöneldik. Evet, yanında da kıvırcıklar, yeşilliklerimiz. Evet, efsane görünüyor. Güzelce kavuralım etimizi. Sonra domates sosu, salçalı sos, baharatlarla. Evet, güzel bir dürüm yapalım. Sosumuzda domates sosumuzu, salçalarımızı, kekik, kimyon, baharatlarımızı ekledik. Karabiber, pul biber. Evet, lavaşımızla harika bir dürüm bizi bekliyor. Harika et dönerimiz hazır. Yeşillikler efsane görünüyor. Evet, yanımızda cips. Takomun cipsi. Taco cips parti yapalım o zaman. Maçım Talham, Talham'ın Fenerbahçe maçı da başlıyor. Evet, enfes dönerler. Of of, cipsi, takomun döner. Üf. Oğlum seni bekliyor dönerim prensim. Geliyor musun anneciğim?
Geliyorum anne.
Peki bebeğim. Peki, afiyet olsun diyoruz bir Star'a. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşçakalınız. Güzel akşamlar sizlerle olsun efendim.